Photoshop'la açıyorum.
Sorun yok.
Hafif aşağıya doğru. Tamam. Çok güzel. Azıcık daha kafayı öne doğru alalım. Tamam. Makineye bak. Çekiyorum. Değil mi? Tamam. Şimdi bilgisayarın kendi rötuş programını uyguluyorum. Şuradan. De olur ya, lazım olursa başka amaç için, tapu için veya daha değişik amaçlar için lazım olursa gelirsin burada o amaca uygun resimleri çıkarmak için bunu kaydediyorum. O en üstteki yetmiş beşte ilk makinem buydu. Lubitel bu, Rus malıdır. on iki pozluk bu. Çok güzel resim çeker. Bu makineyle işe başladık. seksen sekizde Sakarya ili Karapürçek ilçesinde bir dükkan açtım. seksen beşte, seksen altıda. O gün bugün kırk yıla yakın buranın fotoğrafçılığını yapıyorum. Sonra aklıma nereden düştü bilmiyorum. Her çektiğim fotoğraflardan müşterilerden birer tane rica ediyordum istek üzere. Kendileri de bunu memnuniyetle kabul ediyorlardı. Birer tane fotoğrafı bir kenara koydum. Sonra şu gördüğünüz albümü düzenlemeye karar verdim.
Fakat bu albümü düzenlerken de bu kadar ilgi ya da ileride bu kadar güzel şeylerle karşılaşacağımı hiç tahmin etmemiştim. Biraz meraktan başladım. Şu gördüğünüz albüm kırk senede ortaya çıktıktan sonra ölen insanların yakınları tarafından bu albüm ne kadar değerli olduğunu onların sayesinden anladım. Nasıl oldu bu iş? Fotoğraf çekmeye geliyorlar. Fotoğraflara bakıyorlar. İşte ay benim babam, işte annem, işte dayım, işte kardeşim ölmüş, ölmüş olanlar için. Herkeste cep telefonu var. Cep telefonuyla beraber o fotoğrafları çekiyorlar. Hatta bazı çocuklar geliyor, amca fotoğrafları bakabilir miyiz, izleyebilir miyiz? Tabii buyurun diyorum. Onlar da bakıyor. Bu manzarayı izlerken bana çok haz veriyor.